Normalde bir Eylül'de Marmara, Karadeniz ve Ege sularımızda av yasağı kalkıyor. Yalnız bizim Akdeniz'de, Mersin özel bir şey değil, tüm Akdeniz'de on beş günlük bir uzatma var. on beş Eylül itibariyle balıkçı tekneleri işe başlayacak. Burada on beş günlük bir uzatma var. Bunun da sebebi Akdeniz'deki aşırı sıcaktan dolayı. Bu yeni olan bir şey değil, yıllardır var. Ee, biz kendi balıkçılar, kendi talebimizle bu yasağı on beş gün uzattık. Çünkü sıcak, havalar çok sıcak. Ee, çıkan balıkta e, telef olma, zayiat olma durumu var. Ee, sıcaklarda da insanların tercihleri, yemek kültürleri, gastronomi de değişiyor. Yani fazla bir balık e, tercihi olmuyor sıcak. on beş gün sonra havaların serinlenmesiyle bizim av yasağımız kalkıyor. Denizde ürünlük, çeşitlilik artacak. Akdeniz'imiz çeşitlilik açısından e, bol olan bir deniz. Halkımız Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık'a kadar e, bol bol balık tüketsinler. Bu ayları neden özellikle söylüyoruz? Bu aylar balığın çok uygun ve fiyatların çok düşük olduğu aylardır. yüzde elli, yüzde altmış, bazı ürünlerde yüzde yetmişe varan indirimler var. E, halkımız bu ayları değerlendirsinler. Akdeniz'de balık çeşitimiz bol ve hatta biz bazı ürünleri de başka vilayetlere gönderiyoruz. Mersin'de en fazla çıkan balık gümüş balığı, barbunya ve sardalyadır. Bunlar genelde ağırlıklı ama diğer çeşitlerde de bolluk oluyor. Şimdi halkın tercihi değişiyor. Mersin'in en meşhur balığı barbunyadır. Barbunya lezzetlidir ve barbunya Akdeniz'de bol olan bir balık. Sardalya da yılın on iki ayı çıkan bir balık. Halkımız yılın on iki ayı sardalya yasak yoktur. Sardalya da hem uygun hem vitamin açısından hem de omega üç açısından zengin bir balık.